Arkadaşlar merhaba. Din kültürü sorularını çözmeye devam ediyoruz. 35. soru. De ki o sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler verendir. Buradaki kulaklar ve gözlerin altını özellikle çiziyoruz. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Verilen ayette İslam'ın bilgi kaynaklarından hangisine değinilmiştir? Biliyorsunuz keşif bir bilgi kaynağı değildir. İlham bir bilgi kaynağı değildir. Ancak sadık haber, selim akıl ve salim duyular birer bilgi kaynaklarıdır. Sadık haberden kastımız biliyorsunuz vahiydir. Ancak yukarıda ifade edilen C şıkkıdır. Yani sağlam, sağlıklı duyu organlarıdır. Cevabımız C şıkkıdır. 36. soru, şüphesiz rızkı veren, sarsılmaz güç sahibi olan yalnızca Allah'tır. Önce rızkı veren kavramının altını çiziyoruz. Sonra sarsılmaz güç sahibi kavramının altını çiziyoruz. Verilen ayette Allah'ın isimlerinden hangilerine değinilmiştir? Dikkat ederseniz A şıkkında Rezzak kavramı nimet veren, rızık veren demektir. Kadir güç sahibi demektir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır değerli arkadaşlar. 37. soruda Allah'ın birliğini, Hz. Muhammed'in peygamberliğini ve onun Allah'tan getirdiklerini söyleyerek, ikrar ederek, dile getirerek, Müslümanlar gibi yaşadıkları halde kalpten inanmayan, yani o ikrarını tasdik etmeyen kimselere verilen ad değerli arkadaşlar münafıktır. Buradaki münafık kavramının tanımı yapılmıştır. Cevabımız Edirne'dir. 38. soruda yukarıdakilerden hangisi ahiret hayatının varlığını zorunlu kılan bir delil olamaz diye bir ifade var. Arkadaşlar burada adalet duygusu ahiretle doğrudan bağlantılıdır. Sorumluluk duygusu, yani insanların dünyada yaptıkları eylemlerin ahirette karşılığını olacağını bilmesi ahiretle bağlantılıdır. Dördüncü ifadedeki sonsuzluk ve ebedilik duygusu ahiretin sonsuz bir hayat olmasından dolayı doğrudan bağlantılıdır. Beşinci cümledeki başıboş ve amaçsız yaratılmama ifadesi doğrudan ahiretle bağlantılıdır. Ancak üçüncü cümlede geçen zevke aşırı düşkünlük ahiret hayatının varlığıyla alakalı bir ifade değildir. Cevap C şıkkıdır değerli arkadaşlar. 39. sorudayız değerli arkadaşlar. Yukarıda ibadet ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlış bir ifadedir? Bunu arayacağız. İbadet Allah'ın verdiği sayısız nimetlere bir teşekkürdür. Elbette ki doğru. İbadet Allah'a kullukta bulunmaktır. Doğru. İbadet etmeyenler pek çok faydadan mahrum kalabilirler. Dini anlamda doğru bir ifadedir. İbadet Allah'ın rızasına uygun yapılan her türlü söz, düşünce ve davranışların bütünüdür. Bütün bir eylemdir. Doğru. Ancak özellikle tasavvufta ibadet sadece cennete girmek için yapılan bir eylem olarak kabul edilmez. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır değerli arkadaşlar.
40. Sorudayız. Buna göre öznel bilgi kaynakları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Nedir öznel bilgi kaynakları? Bakın yukarıda var. Sezgi, rüya, keşif, ilham. Bunların hepsi öznel bilgi kaynaklarıdır ve bu bilgi kaynakları genel bir bilgi oluşturmaz değerli arkadaşlar. İslam bilgi kaynaklarını sınıflandırdığında sadık haber 1, selim duyular 2 ve salim akıl 3. Bunlar nesnel bilgi kaynaklarıdır. Çünkü bunlar evrenseldir. Bunlar deneye gözleme açıktır. Bunlar bütün zamanları ve çağları bağlar. Ancak öznel bilgi kaynakları kişisel bilgi kaynakları olduğu için B şıkkında zaten bunun açıklaması çok somut bir şekilde verilmiş. Elde edilen bilgiler tüm insanlığı kapsar ifadesi değerli arkadaşlar öznel bilgiler için doğru bir ifade değildir. Cevabımız B şıkkıdır.